Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutant ve ejderha figürlerimi tanıtacağım. Gördüğünüz gibi bu kadar bir figürü size tanıtacağız. Hepsinin özelliği var, hepsinin bir ismi var, hepsinin bir şeyi var. Yakinen tanıtmaya başlayacağız. Ama ilk önce bir koleksiyoncu olarak söyleyebilirim ki koleksiyonda sayı mı önemli, çeşit mi önemli dersiniz. Ben her zaman çeşidi çok önemli bulurum ve ne kadar çeşitiniz varsa o kadar iyi koleksiyoncusunuz. Önemli olan değerli olması değil, elinizde bir serinin tamamını toplamanız gerekiyor. Bu kadar kısa hemen konuyu kapatıp size oyuncakları tanıtayım. Bu birinci ejderhamız bizim kralımız, ejderha kralımız. En sevdiğimiz ejderhalarımızdan biri, oyunlarımızda her yer alan bir ejderhamız. Özelliği üç başlı olması ve bu üç başını da yönetmemiz ve hatta No Dark No Light'ta bu ejderhamızı kralımız yeniliyordu. Kralımız savaşmak istemiyordu. Çünkü her başını kestiğinde kötülüğü ona aktaracağını biliyordu ve Ataka bunu kesmişti. Ama bu hikayelere de girmeyeceğiz. Oyuncağımızı tanıtalım. Müthiş bir oyuncak ejderha olarak görebilmeniz için her türlü çekiyorum. Yakınlaşıyorum. Figürü, yapılışı, kafaların hareketi, görüntüsü çok harika bir ejderhamız. Ondan sonra müthiş bir ejderhamız var. Onu da hemen buraya getirelim. Üç başlı. Bu çok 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 özel bir koleksiyon. Gördüğünüz gibi üç başı var. Birinci başı ejderha, ikinci başı aslan başı, üçüncü başta keçi başı ve sonunda yılan var. Bu esasen bir gimli. Gimli çok özel mitolojik bir hayvan. Ama normal bildiğimiz gimli keçi başlı bir canavar ve onlarla savaşıyor. Ama bu üç başı da sahip. Burası keçi başını görebiliyorsunuz. Keçi başı. Baktığınızda canlı gibi bakıyor. Gördüğünüz gibi keçi başı. Arkası bu ortadaki aslan başı. Aslan dişleri ve her şeyle. Bu da ejderha olan taraf. Ve arkasında yılan var. Kuyruğu yılan ve ayakları aslan.
Normalde Gimli'nin ayakları keçi olması lazım. Bu özel kanatları. Bu da bir özel bir ejderhamız. Dediğim gibi sayıdan daha çok ne kadar özel figüre sahipsen o kadar iyi bir koleksiyoncusun. Ve gelelim üçüncü ejderhamıza. Bu da iki başlı ejderhamız. Bu da müthiş. Baktığınızda harika görünüşü, yapılışı, arkadan da çekimi gördüğünüz gibi ejderhalarımız müthiş. Ve bu da küçük ejderhamız. Çok oyunlarda, çok fikirlerde gördüğünüz gibi bu da harika ejderhamız. Yani ejderha, ejderha. Neden ejderhaları seviyorum? Çok mistik hayvanlar, çok efsanevi hayvanlar gördüğünüz gibi. Ve diğer ejderhalarımız. Ejderha sayımız, çeşidimiz çok. Ama artık ejderha bulmakta da zorlanıyoruz. Bu da bir ejderhamız. Onu hemen yanımıza alalım. Gördüğünüz gibi şöyle. Bu da bir seri. Bu serinin tamamını yapamadığımız için üzgünüz. Burada kanatları ve duruşu bu böyle görünüşü harika bunun da. Tekrardan dikelim. Bir elden kamera çekip bir elden yerleştirmek zor olduğu için sadece ve hızlıca çekmek istiyorum ki oyuncaklarımızı görürsünüz diye. Bu da ejderhamız ve arkada yine aynı türün, aynı şeyin ejderhası. Bu da ejderhamız. Şimdi çektiğimizi bir arkaya itelim. Şöyle yer açalım bize. Çekmeye başladığımızı yapalım. Gördüğünüz gibi müthiş. Dragon Dünyası diye bir oyuncak serisinin Summa'nın oyuncakları bunlar serisi. Bunda vakit kaybetmeyelim. Sonra yine böyle duruşu var. Sonra bu ejderhamız var. Gördüğünüz gibi bu da güzel bir ejderha. Mojo'nun bir ejderhası bu da.
Bu ejderha. Ve arkada da Dragon'un World'un ejderhaları var. Bunun kutusunu bile açmamışız. Çünkü bunları almışız. Aynı seri. Hiç farkı yok. Sadece uygun fiyattan bulmuşuz, almışız bunu. Ve ejderhaların en değişiği bizde. Ejderha esasında 3 tane ejderha var. Alev saçanlar, buz saçanlar, kanatlılar ve kanatsız. Bu bildiğiniz gibi Çin kültüründe olan bir ejderha ama çok özel. Yekpare bir şey. Oyuncak bu. Tamamen bir bütün ve bir parçadan oluşuyor. Şimdi gördüğünüz gibi kaldırabiliyoruz. Hareket ettirebiliyoruz. Yani ne demek istediğimi şöyle tuttuğumuzda bir parça ve bu CNC'de yapılmış özel bir şey. Ejderha gördüğünüz gibi. Bu açıkça söyleyeyim, <laughs> Türkiye'de çok nadir bulabileceğiniz bir ejderha. Diğerleri şey bulabilirsiniz. Bunu yurt dışından getirmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu da bir ejderhamız. Ve ejderha tarafımız bitti. Ejderhadan sonra özel figürlerimize gelelim. Bunları da bitirelim. Ve burada mutant canlılarımız var. Bu bir aslan adam. Bu mutantların kralı. Bütün mutantlar ve ejderhalar onu kabul ediyor kral olarak. Yani çok müthiş vallahi. Bir şey <laughs> diyemiyorum. Size sadece döndüreyim. Hareketlenmesini, kıyafetini, görünüşünü, duruşunu, kas yapısını, saçlarını gördüğünüzde müthiş bir oyuncak olduğunu göreceksiniz. Aslan adam. Arkada onun askerleri, kaplan adamlarımız var. Aslan adamımızı şöyle bir kenara çekelim. Kaplan adamlarımızı gelelim. Bunlar aynı değiller. Üçü de farklı gördüğünüz gibi. Üç çeşit farklı kaplan adam var.
Renklerinden ve duruşlarından farklı zaten. Gördüğünüz gibi. Bu koşuyor. Bu saldırıcı. Çok benzer dursa da renginden, suratından hemen ne demek istediğimi anlatayım. Surat şeklini gördüğünüzde ve bunun surat şeklini gördüğünüzde farklılıklar var. Ağız yapısından farklılığı görebiliyorsunuz. Kaplan adamlarımız bunlar. Tiger Man, Lion Man. Bunlar Popo'nun oyuncak serisi. Tiger Man'den sonra, yani Kaplan Adamlardan sonra gelelim timsah adamımıza. Çok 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 hızlı geçiyorum çünkü uzun şeyde sıkılıyorsunuz. Benim seyredilmiyor. Ama böyle kısa olarak göstereyim. Timsah adam. Müthiş. Bir de arkadan gördüğünüzde ne kadar müthiş bir yapım olduğunu, oyuncak olduğunu göreceksiniz. Timsah adamımız da burada. <clears throat> Harika. Ve müthiş bir kertenkele adam. Gördüğünüz gibi mutant savaşçımız. Kertenkele adamımız. Kertenkele adamımız gördüğünüz gibi. Müthiş oyuncaklar ya. Yani yapılmış müthiş oyuncaklar. Gördüğünüz silahı. Bir samuray silahı taşıyor. Ve arkasında ejderha baltası var. Bunun efsanesi var. Efsanelere girmiyorum. Girince çıkamıyoruz. Sizin de ilginizi çok çekmiyor. Eskiden çekmeye çalışmıştım bu efsaneyi. Sadece güzelce çekeyim. Burada boğa adam var. Boğa adamımız var. Silahını indirelim. Bu da gördüğünüz gibi Popo'nun ürünleri. Buradaki gösterdiğimiz Popo'nun ürünleri. Bu da bizim kalemize saldıracak mancınık. Evet. Şimdi ondan sonra gergedan adamlar var ve gergedan adamların binekleri var. Onları da bir tanesini alalım buraya getirelim. Zaten şu gergedan <laughs> müthiş. Yani <laughs> gülüyorum. İnanın. Yani Harika bir oyuncak. Ve gergedan da ona binen binicisi. Yani Yüzüklerin Efendisi kurt adam, kurt binicileri gibi. Hortların gördüğünüz gibi bir de arkasını çeviren miğferi, kılıcı, gergedan adamlarımız burada. Bir daha biniğine bindirelim gergedan adamımızı. Bindiğinde müthişler. Ve gergedan adamlarımızdan sonra buraya gelelim. Popo şeylerini anlatıyoruz. Oyuncakları bu gergedan ve keçi adam ve benekleri. Evet, bir tane keçi adam da şöyle alalım hemen. Size gergedan adamı seyrederken tekrardan, evet, bir dinozor binicisi ve dinozorumuz da özel. Şimdi neden böyle dar alanda çekmeye çalışıyorum? Çünkü <laughs> bu kadar çok oyuncak var ki 12 tane 12 kişilik masaya sığamıyoruz. Evet, 12 kişilik masaya sığamıyoruz ve düşüyoruz arkadaşlar. Burada takılı kaldık. Çünkü bu adam ve mancını hareket etmeye başladı. Ve keçi adamımızı tanıtalım. Dinozorumuzu zaten iyice gördünüz. Çevirdiğimizde görüyorsunuz. Ve keçi adımızın ne kadar müthiş olduğunu ifadesinde, yüzünde, silahında ve kemerinde görebilirsiniz. Evet. Silahları ve silahları. Evet, gergedan adam keçi adımımızı bineğine bindirelim. Gergedan adamlarımızı da bindirdik. Ah, düşüyorlar arkadaş. Düşmeseler bana zorluk çıkartıyorlar. Böyle koyalım ki uğraşmayalım. Bindirdik ve bindiğinde gördüğünüz gibi Burada Popo'nun bu grubunda eksik olan Panter Adam. Bizde Panter Adam yok. Popo'nun atlamayalım bir grubunu. Goril adamımız var. Onu da çekelim ve bir serini sadece bir Panter Adam bulunamadan şey yaptık. Bu goril adamı hiç anlamıyorum. Eski çağ savaşçısı ve ayağında spor ayakkabı var. <laughs> Neredeyse bir markanın ayakkabısını giymiş. Bunu ben boyayacaktım. Ama sonra dedim ki boyamayayım. Sonra orijinalliği bozulmasın. Esasında satmayacağım için bunları orijinalliği bozulup bozulmaması çok önemli değil. Bak yine kemerinde kemerleri çok önemli hepsinin. Kemerinde gördüğünüz gibi maymun kuru kafası var. Burada da direkt diğer figürlerimiz var. Bu bir efsane. <laughs> Cehennem Hell'in kapısının bekçisi bu. Kayıkçı değil yalnız. Bu Diablo oynayan kişiler çok iyi bilir. Hell'in kapısının bekçisi bu. Bu da diğer bir mutant. Denizlerin canavarı. Şimdi denizlerin canavarı neden burada böyle dinozora binmiş diye düşünebilirsiniz. İşte binmiş diyelim. Çünkü denizlerden çıkıp savaşmaya geliyor. Denizlerin efendisi. Bu arkadaşı hepiniz biliyorsunuz, Star Wars'ta kahramanı. Ama bizde Star Wars kahramanı olarak durmuyor. Biz bunu burada bu grubun içine soktuk. Mesela bu grubun şöyle böyle koyalım. Bir de gorilimiz var. Burada tekrardan onu da getirelim. Burada bu üçlü bir savaşçı olarak duruyor. Bu üç başlı köpeğimiz yine Cehennem Hel'in kapısında, mitolojide biliyorsunuz. Onu çıkartalım, bunu böyle koyalım ve bu üçlü grubu böyle çektiğimiz <laughs> kankasını kucaklamış dost gibi birlikteler. <laughs> Bu üç başlı köpeğimiz de çok önemli bir arkadaş.
Bir tane figür düştü abi. Star Wars'taki figürümüz. Onu sonra yerine koyarız. Üç başlı köpeğimiz burada. 18 dakika oldu. Bir de dakikayı sayıyoruz ama bu kadar güzel oyuncakları bir arada gördüğünüzde yapabilecek bir şey yok. İlgisini çeken, beğenen herkesi YouTube kanalıma abone olmaya çağırıyorum. Daha kalemizi tekrardan kuracağız ama bu sefer kaleyi böyle yıktık. Tekrardan bütün parçalarından kuracağız ve bunlarla şövalyelerimizi savaştıracağız ve savaşı canlandıracağız. Evet, bu da çok özel bir şey. Evet, ilk insan. Maymun mudur? Maymundan gelmiş midir? Onu siz karar verin. Bu da ilk insanımız. Arkasındaki şeyler kırıldı. Bunun arkasında kanatlar vardı. <laughs> Kırılmadı, ben söktüm. Çünkü melek midir, insan mıdır, canavar mıdır tartışması olmasın diye şey yaptık. Evet, bu <laughs> Alev devi Eldrator. <laughs> Bunu kayıp da kutusundan açıp bir türlü oynayamadık. Alev ejderhası da var bunun. <laughs> Alev ejderhası nerede bilmiyorum şu an. Bulamadığım oyuncaklarımın arasında. Bir kutu oyuncak kayıp. Nereye koyduğumuzu bilmiyorum. Eğer ki tarihlerde bulursak hepsini birlikte değil, Alev ejderhası ve diğerlerini çekeriz ve diğer kahramanlarımıza yanaşacağız. Evet, buradan başlayalım. Bu deniz efsanesi canavarları, mutantları. Burada hortlar. Hortlar Yüzüklerin ve Efendisi ve Diablo ve WoW oynayanların, Diablo değil de WoW oynayanların müthiş karakteri. Hortlarımız. Güzel karakterlerimiz. Ondan sonra bu da WoW oynayanlarda da öküz adam demiyoruz. Bunları tören diyoruz. Torenler bunlar.
Burada bu boğa adam. Bunlar esasında Türkçe çevirince öküz adamlar diye geçiyor. Ve burada hem Diablo hem World of Warcraft'taki keçi adamlar. Iron Queen'in en büyük düşmanları oyunda. Keçi adamlarımız. Arkasını da göstereyim. Arkalarını göstermiyoruz. Ayıp ediyoruz. Evet. Arkası. Bu adamın da arkasını gösterelim. Öküz adamların da arkasını gösterelim. Evet. Hortlarımız da böyle. Ve kuş adamlarımız var. Bunlar da oyun karakterleri ve film karakteri ve kurt adamlarımız. Kurt adamlarımıza yanaşalım. Kurt adamlarımız harika. Kurt adamlarımızın siyahları da var. Onları şey yapmadık. Görebildiğinizi umuyorum. Ama görememiş ihtimalinize karşı şöyle bir kurt adam getirdim. Hatta kamerayı yaklaştırdım. Korkunçlar. Evet, gördüğünüz gibi kurt adamlarımız, hem uzaklaştırıyorum hem yakına getiriyorum. Bakışları burada ve domuz adamlarımız var. Hadi domuz adamlarımızdan da bir tanesini getirelim, çektirelim. Normalde bunu birisi çekse ben böyle tanısam daha kolay olacak ama işte zorluğu bu. Hem çekim yapıp hem konuşup hem anlatmak şey. Domuz adamlarımız burada ve bu serinin Ejderha ve Mutant serimizin sonu şu müthiş bir oyuncak. Müthiş bir ejderha. Çin kültüründe yeri var. Bu kadar. Keselim. 25 dakikayı tamamlamayalım. Lütfen kanalıma abone olmayı, like bırakmanızı istiyorum. Çünkü ne kadar like bırakırsanız, ne kadar beğeni yaparsanız YouTube'un algoritmasında öne çıkıyoruz ve Türkiye'de de böyle koleksiyon olduğunu, Türklerin de koleksiyon yapabileceğini, oyuncak tutkusu olduğunu anlatmak istiyorum ve en önemlisi çocuklarınızı oyuncaktan uzak tutmayın. Hep oyun oynamasını sağlayın. Hayal dünyaları gelişir ve kendilerini geliştirir. Gelecekte iyi yerlere gelir. Saygılar ve sevgiler. Hepinizi seviyorum. Mutlu kalın. Neşeli kalın. Ama en önemlisi her zaman sevdiklerinizden kalın. Sevdiğinizle kaybetmek çok acı veriyor insana. Sizlere Diyebileceğim tek şey, hep birlikte ailenizden hiçbir kayıp vermeden uzun ömürler diliyorum. Saygılarımdan Sezer Ok, LEGOMAN. Hoşçakalın. İyi akşamlar.